Arkadaşlar ben HAYRUNNİSA. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. İlk defa sesli video çekiyorum bu arada. <sighs> Yani bu kanalda ilk defa sesli video çekiyorum. Bu kanalda değil daha doğrusu. Bu kanalda daha önce de sesli video çekmiştim ama önceki videolarımda. Ya bunlardan bahsedilmemişti. Ya sürpriz yapmışlar bize. Tepkimi göreceksiniz arkadaşlar. O ne? Allah, Angela. Angela, orada Angela var. Angela'yı ilk defa görüyorum şimdi davranın. Angela'nın yanına gidelim. Angela. İki. Ne diyor? He, oyunu yüklememizi söylüyor galiba. Aa, Sky burada. Okuyalım bakalım ne diyor. Sürekli an- antrenman yapacağım. Sürekli. En iyisi olacağız değil mi Kozmo? Şimdi savunmanı kullan. Şimdi arkadaşlar online'ımı açsam mı acaba? Ya da açmayayım. Şu anda. Aa, burada bu yoktu. Burada bu karakter yoktu. Ay arkadaşlar. Şimdi birazdan markete de bakacağız. Arkadaşlar ben bu kıyafetleri bedava yapmıştım. Kendimden yapmıştım. Bu Tom'un kıyafeti olarak yapmıştım bunu. Bunu da Angela'nın kıyafeti olarak yapmıştım. Ama benim asıl şeyim şu an bunu kullanacağım. Bakın evi gezelim sizlerle birlikte. Aa, bu ne? Küresel hedef diyor. Aa, Tom'un heykelini almak için. Ee, ben kaçıncı sıradayım? Ben sekizinci sıradaymışım. Şimdi evi gezelim sizlerle birlikte. Bu arada yani tepkilerimi görmüş oluyorsunuz gerçekten. Ben böyle güncellemeler geldiğinde bu şekilde tepkiler veriyorum. Şaka mı bu? Çok güzel. Çok şükür bu sefer balkonu açmışlar diyeceğim. Burası neresi? Ev ev değil mübarek. Ya evin sahili bile var, şaka mı? İlk defa P K X D'de böyle bir ev görüyorum. Ya duvar kağıtları falan da çok tatlı, çok güzel. Aa, sürpriz kutu buldum. Bin altın çıktı içinden. Buraya da bakalım. Bir dakika, iki tane vardı. Bir dakika, burası sahil olan mı? Çünkü başka bir yerde de görmüştüm ben. Aa, burası dışarısıymış. Tamam, anladım. Ev o kadar büyük ki anlayamıyorum neresine neresi olduğunu. Ben bu evde kaybolurum. Gelin üst katlara falan bakalım. Şurada oda yokmuş. Ha, şurada oda var mı? Ha, ben oraya bakmıştım. Gelin üst kata bakalım. Üst katta balkon var. Bir de aa, bura, bu ev çok büyük. Ben bu evi alırsam nasıl düzenleyeceğim ama büyük ihtimalle gerçek paralıdır. Daha bakmadım ama büyük ihtimalle öyledir. Odalar falan çok güzel ama ev çok büyük gerçekten. Bütün odalarına bakamayacağım. Balkon galiba burası. Çıkılmıyor. Çünkü her evde şey olduğu için sanırım o yüzden çıkılmıyor. Her evde kapalı oluyor yani her buraya koyduklarında. Başka bir yeri daha vardı sanırım. Başka yerden çıkma yani. <clears throat> Bakalım. Aa, yokmuş. Şimdi evimizden çıkalım ve markete bir göz atalım. Markete bakıyorum. Gözümü kapattım. Açayım mı? Açtım. Aa, içinden ne çıkıyor? Ha, bunlar yüz yirmi beş elmas da çıkıyor. Çok güzel. Aa, her şey aa diyorum. Aa! Ya arkadaşlar ben bu tip bir ayakkabıyı çok istiyordum. Bu artık benim ayakkabım olsun. Arkadaşlar ben artık bu ayakkabıyla tanıyım. Ya keşke bu paralı olmasaydı. Bunun saçı çok güzel. Eğer bunu alabilseydim yüzünü ve saçını, bir de yüzünü ve saçını direkt kendi karakterim yapardım. Gerçekten çok güzel. Çünkü bakın bana çok yakıştı. Çok güzel. Ev paketine bakalım. Aa, ev paralı değilmiş. yedi yüz elli elmas. Bunlar da elmaslı böyle.
Bunlar yumurta. Ay arkadaşlar çok mutlu oldum ya. Ben bu bugün Angela'nınkine biriktirip alırım. Ayakkabısı çok müthiş yani. Ben öyle bir ayakkabı istiyordum zaten. Bu ne? Hı, bunu almayacağım. Bir sürü hayvan veriyor ama gerek yok bence o kadar. Aa bu geri gelmiş. Ben bunu alamamıştım geri geldiğinde. Artık alabilirim. Alamadım diye üzülüyordum. Ben bunları almıştım zaten hepsini. Sadece şunu ve sandığı almıştım. Bir de gömeği almamıştım. Kıyafetlerini almıştım. Bu da geri gelmiş ama ben bunu almıştım. Sadece bunu almamıştım. Bu bebek de geri gelmiş. Ben şu bebeğin yüzünü çok istiyordum. Bunu da bunu hemen alıyorum. Ay arkadaşlar Angela için biriktiremeyeceğim galiba. Bunu aldım çünkü bunu ben şu e, kızıl panda oyuncağını çok istiyordum. Çünkü ona sarıldığı için çok hoş duruyor. Bunun yüzünü de çok istiyordum ben. Bunun yüzü çok tatlı. Ay arkadaşlar her şeye seviniyorum. Fasulye evi de... Fasulye evi yüz elmas değil miydi? İndirim yapmışlar. Fasulye evinin yüz elmas alanları şey oldu ama haksızlık oldu. Bunlar bir şekilde. Bu ucuzlamış mı? Bana mı öyle geliyor? Bu doksan bin altın değil miydi ya? Aa, kırmızı başlıklı tilki geri gelmiş. Armadillo da geri gelmiş. Kurşun geçirmez kedi bana çıkmıştı ama geri gelmiş. Hmm. Aa bunlar da, bu da ucuzlamış. Bu da yedi bin beş yüz altındı. Bu. Şaka yapıyorsun. Ben bundan iki tane alıyorum. Ya da bir tane alayım. Çünkü öbür türlü açamam. Ya da bekleyebilirim ama açamam sanırım. Ay arkadaşlar. Bunu alıyorum ben. Hemen bir tane bakalım şansıma ne çıkacak. Açalım. Bu çıktı. Çok güzel. Bakalım X D Plus'lara özel ne gelmiş. Bu şekilde arkadaşlar. Ha şunlar da sanırım e, şu neler yeni gösterdikleri sanırım e, haftaya perşembe gelecek. Ama bu kıyafet çok güzel ya. Kız olanları çok güzel. Tom dosyası da çok güzel bence. Çıkartmamız geldi, hemen onu açalım. Gölgelik ve tatlısı. My Italian Tom ve Friends iki bin yirmi beş ile tatil etkinliğine katıldım diyor. Bayağı bir uzun bir şeymiş arkadaşlar. Şimdi hemen sizlerle birlikte şu sürpriz kutusunu ve çarkı açmak istiyorum. Hemen çarkı. Çarkı! Çarka yüz elmas gelmiş. Benim burada yüz elmas çıkması lazım. Alıyorum. Evet arkadaşlar aldım inşallah. Paten de çıkıyor. Bu paten paralıydı. İnşallah yüz elmas çıkar. İnşallah yüz elmas çıkar. Allah'ım inşallah yüz elmas çıkar. Allah'ım inşallah yüz elmas çıkar. Ya bu konfeti geliyor hep ya. yüz elmas çıksa alardı. Hadi yüz yirmi beş elmas. Bunu alalım. Hadi yüz yirmi beş elmas. Hadi yüz yirmi beş elmas. Hadi yüz yirmi beş elmas. Aldım. Hadi inşallah yüz yirmi beş elmas çıkar. Ya ama koltuk çıktı. Bu da çok güzel. Ay o ne? Bu ne? Ne oldu? Zıplatıyor. Kim yaptı bunu? Anlamadım. Bunu nasıl yapıyoruz ya küresel hedefi? Bu mu acaba? Ama bu değil. Nasıl yapıyoruz küresel hedefi ben anlamadım gerçekten. Bu ne? Buradan mı yapıyoruz? Burada bir şey var ama. Ay arkadaşlar ya bu güncelleme çok güzel. Ben videoyu galiba bitiremeyeceğim. Hindistan cevizi suyu aldım. Petimi kaldırmak istiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar Tom Peti. Tom'un peti nasıl almış? E, gelmemişti ama. Belki orada göstermemiştir. Ay şu anda çok şey yaptım arkadaşlar. Acaba bunun içinden mi geliyor ama gelmiyor. Aslında bu efsanevi değerli bir şey ama işte. Ay bunlar da gelmiş. <laughs> Bütün istediklerim gelmiş ya. Ama ben bunların hepsini birlikte alamayacağım. Ama bu güncellemede en sevdiğim şey şu, bu değil. Şu Angela'nın paketleri oldu. Bunun eteğini, saçını ve yüzünü aşırı beğendim. Bakın çok iyi hatta eteği. Bir de bunun da ayakkabısı gerçekten spoiler'dan gördüğümden beri bu ayakkabıyı ben artık kullanırım diyorum. Arkadaşlar bundan sonra benim ayakkabım bu yani. Bu. Direkt bu. Bu. Ama biriktirmem lazım. Acaba bundan mı var? Burada mı var Tom yuvası? Bunun içinden Tom çıkıyor mu? E çıkmıyor. Tom'u nereden almış? Belki şuradan. Tom kendisi duruyormuş. Ya niye böyle duruyorsun? Merhaba. Tom'a merhaba diyorum. Bana cevap vermiyor. Aa! Sahne değişmiş. Ben galiba bu videoyu bitiremeyeceğim. Sahne. Baksanıza. Bu kim? Bu Tom'un arkadaşı değil mi? Gel buraya. Ya niye kaçıyorsun Tavşik? Tavşik çok hızlı koşuyor, yakalayamıyorum. Tavşik gelsin. İçinden geçti ya. Araçla yakalayacağım onu. Yakalayacağım. Sonra aracı bir yerden geçiremem. Nerede bizim tavşik? Tavşik. Tavşik. Arkadaşlar bizim tavşik orada. Gel tavşik. Ay ne oluyor? Aa! Küresel hedef buymuş. Bir kedi gördüm sanki. Tom'un bir arkadaşı bulundu. <gasps> Arkadaşlar. Şeyim, bir tane köpek vardı arkadaşlar. Şu, şuradan göstereyim neler geriden göstereyim. Angela. Bakın biz şunu bulduk. Ay. Biz şu tavşiki bulduk. Tavşiyi. Bakın bu var. Bunun adı neydi? Unuttum. Bu Tom. Bu Angela. Bunun da unuttum adını. Sadece Tom'u ve Angela'yı hatırlıyorum. Şimdi diğer arkadaşlarını bulmaya çalışalım. Arkadaşlar ya hiç bizim bilmediğimiz şekilde hazırlamışlar. Sürpriz yapmışlar. Sadece onu söylemişlerdi ama bize ev falan. Bir dakika arkadaşlar. Ben buna bakıp geleceğim. Çok merak ettim çünkü. Arkadaşlar buna bak. Ama beni hiçbir yere götürmedi. Şimdi müziği dinlemek istiyorum. Evet arkadaşlar ayarlara girip müziğe baktım. Bu arada müzik de meslekler güncellemesindeki müzikle aynı müziğe benziyor. Aa bir tane daha tavşik var. Tavşik, tavşik, tavşik. Heh, yakaladım. Bu arada arkadaşlar nehir de değişmiş. Nehir bayağı bir büyütmüş. O kim? Orada birisi var. Sürpriz kutu. Ay arkadaşlar bayağı bir gizem buluyorum ya ben de. Hemen sürpriz kutuyu açalım bakalım ne çıkacak içinden. Bu arada sesimi beğendiyseniz böyle videolara devam edebilirim. Bir tane daha aldık sürpriz kutu. Rengim niye böyle oldu? Çıkamayacağım. Çıkamıyorum arkadaşlar. Çık. Çıkamıyorum. Bu taraflara gideyim, belki çıkabilirim. Bakın arkadaşlar bu göl resmen göl değil de okyanus olmuş. Ya o gemi de güzel kim acaba? Gemide. Bir yönetici sanırım. Çünkü yeşil ismi vardı. Bir saniye buraya gideyim belki çıkabilirim. Çıkamıyorum. Burada kaldım. O kayıp, kayıp poster yine burada var. Tam da nasıl çıkacağım?
Biri bana söyleyebilir mi buradan nasıl çıkacağımı? Şöyle yukarı mı yapmam gerekiyor acaba? Çıkamıyorum ben buradan. Oyundan çıkıp tekrar mı girsem? Ama vakit kaybetmek istemiyorum ben. Arkadaşlar ben kendimi online yapayım. Eğer bazı arkadaşlarım yanıma gelirse onlarla birlikte inceleyelim. Şu tarafa gitmem gerekiyor sanırım. Ay. Şöyle gideyim. Arkadaşlar ben buradan çık. Ben, ben buradan çıkıp geliyorum. Biraz zor oldu ama çık. Ya baya baya zor oldu. Bakın öbür kadar gelmiştim. Geçiş vardı ya. Kocaman geçiş yapmışlar. Buradan da yani robota ışınlanmak için buradan da buraya gidiyoruz. Sonra buradan da böyle gidip robotun oraya gidiyoruz. Gerçekten yani bu oyunu ben yapsam ve kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Şimdi admin'in konuşmasına bakalım. Admin Sky'ın yanındaymış, ben onu görmemiştim. Sizlerle birlikte incelerken gördüm, ne diyor bakalım. Ne olursa olsun hazırlık, hazırlıklı olmalıyız. Glitch bizi yine hazırlıksız yakala, yakalama mı? Yakalamamalı diyor galiba. Hadi Şimşek özel saldırını yap. Hadi Şimşek özel saldırını yap diyor. <clears throat> Arkadaşlar ya bu ne ya, ben anlayamadım bunu. Acaba o kıyafetleri giyenlerden mi çıkıyor anlamadım ki. Gelin şuradan bir varsa kiralayalım. Bakalım onlardan mı çıkıyormuş. Kiralıyorum Angela'nınkini. Kirala. Evet arkadaşlar kiralayıp geldim. Video çok uzun olmuş. Birazdan kapatırım videoyu. Yo. Ama bu bana çok yakıştı. Hatta bu direkt benim kendi kıyafetim olsun. Şortu falan çok güzel hepsi. Eldivenim tek mi satılıyor acaba bakalım. Yoksa tişörtle birlikte mi satılıyor arkadaşlar? Benim videoyu kapatmam lazım. Çünkü video bayağı bir uzun olmuş. Tişörtle birlikteymiş, tek olmuyor. Ya arkadaşlar çok güzel ya. Ağlayacağım. Evet arkadaşlar son olarak buraya da bakalım. Burada kendimiz gitmek zorundayız. Şuraya bakmak, bakmak istiyorum çünkü burada bir tane kız, ay erkek vardı. O şu anda Jenny'nin yerinde. Yani Jenny'nin yerine gelmiş ve buraya da onun yerine de Dreadboy gelmiş. Ben arkadaşlar sadece bunu almadım. Öbür dansları falan aldım ben. Sanırım bakalım. Evet almışım ben her şeyi, sadece onu almamışım. Onun için de biriktiririm. Aa, İnşallah dünyası dolu değildir. Arkadaşlar bir gittim. Merhaba diyeceğim. Merhaba. Seni görmek güzel. Şimdi video oyunu olduğunu söyleyeyim. Şöyle yazalım. Birazdan da canlı yayınına katılırım. O da canlı yayın yapıyormuş. Şimdi dans açalım. Onun yaptığı dans nerede? Evet arkadaşlar ben de o zaman videoyu bitireyim. Kanalıma kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.